Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve herkese merhaba.
Aa, gerçekten zombi, gerçekten zombi. Ömer gerçekten zombi.
Okey, duyduk maymun.
kırk iki canım var.
Kendini öldür, bana ne?
Bak kırk iki canım var.
Bana ne? Dur bekle, onu bir deşeyim ben.
Bir gideceksen de şimdi.
Tam deşiyordum oğlum.
Ömer benim silahıma bak ve ağla.
Oy, kafadan deş. Kafadan leş yalnız.
Bakayım silahına.
NATO magazin kullanıyor ve NATO magazin hiç bulunmuyor. Bunu da aklına sok. Çok büyük laf ettim değil mi Furkan?
Evet. No.
Lo, e, lo, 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 lo.
E. No. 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 Aa, M R E buldum. Alp M R E ne işe yarıyor?
Bana hiçbir şey yaramıyor.
Yalancı.
Mere'yi çabuk bana ver.
He he.
Bakayım meyreğini. Göster.
Ömer arkanda.
Hayır. Yalan. Diso, eso, enolacto, diso, eso, enolacto.
Mere'yi çabuk bana ver.
Yanlışlıkla yedim.
Hayman.
Oha! Ömer!
Ne?
altmıştı bunları sıfırladı. İkisini de sıfırlıyor mu? Vay ne kadar güzel bir şeymiş.
Ne mermisi kullanıyordu NATO? Kesin NATO. O yüzden hemen atacağım. Flash shield'ları takayım. Hadi oğlum. Attım ya.
Şşt, kime nişan şeyi vereyim?
Bana bana bana.
Al yere attım.
Hani?
Bende bir tane daha var çünkü. Onu almaya gidiyorum. Aa, NATO magazin.
He.
Gerçekten.
Bana ver.
Nerede?
Bana ver.
Niye söyleyeyim?
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hani nerede Furkan? Yalancı ya.
Oğlum sizin gibi fake yiyen çocuk görmedim ya. Siz çocuk musunuz yoksa adam mısınız?
Keşke.
Tavuk var mı?
Ne diyor?
Tavuk var mı diyor.
Öldüm.
Ne?
Öldüm.
Ana!
Aa ben de
E, eşyalarımı almayın. Ömer özellikle de sen Ali tekimi alma.
Ali pek alıyoruz. Ömer, NATO, NATO magazin alalım. Ay bize doğru geliyor.
<laughs> arkamdakine baksana bir.
Ömer küserim.
Elif.
Ömer küs, küserim olursa.
Police armor. O bende de varmış. Hemen yere atayım bari.
Ay polis armoru bana verir misin?
Hayır.
E benim polis üniformam tam ama.
Bana ne?
Bende var gelmiş.
Sana kendi üstümü veririm.
Ayın tekini ver.
Sana kendi...
Ömer, Ömer ayın tekini ver.
Ay böcek.
Ay öleceğim.
Ömer ayın tekini ver.
Ragı olan acil versin, canım çok düşük.
Nasıl vereyim oğlum? Yer yok.
Ya o zaman şu çantadan birini al.
Travel peki alsana.
Hani?
Burada.
Hani?
Ben buradayım.
Hani?
Ben buradayım.
Aa. Hello, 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 hayır, Ali Pek benim.
Hadi Ömer al. Hayır Ömer ver.
Yo öyle pek Ömer'in demiştik biz.
Benim. Ben yine mi aldım Ali İpek?
Her çikolatanı alabilir miyim?
Hayır.
Oğlum sen de hiçbir şeyini vermiyorsun ya.
Evet sizin gibi hiçbir şeyimi vermiyorum.
O zaman senin Ali İpek'ini çalacağız.
Evet ben vermiyorum.
Verdim ki.
Ne?
Polis.
Görmüyorum. Körüz.
Ben gidiyorum.
Bir araba bulamadık.
Ne oluyor?
Ne? Çaktı. Es no, e no, ne bile.
Yardım!
Oha bir tane daha.
Alp gelme.
Ben nasıl ineceğim?
Of.
Nasıl ineceğim?
Ne bileyim.
Neden magazin bulan var mı?
Bende var.
Verir misin?
Ölüyorum ben. Yukarıda öleyim bari.
Nasıl ölüyor?
Bey bey susuzluktan. Beni burada bekleyin ha. Şşt, çabuk benim eşyalarımın buraya oraya gel. Çabuk benim eşyalarım oraya gel.
Ben ne yapıyorum saat gibi?
Ömer. Niye? Niye? Neden?
Alp. Alma bak şeyleri.
Neden alayım canım?
Shotgunları. Alın değil mi?
Oha!
Alp ya.
Gelin Allah!
Alp vereceksin silahımın mermisini.
O benim silahım.
Hey Ömer'in silahı lan.
Ne? Hangi?
Bu silahla ateş ettim. Gelin var. Aha silah mermisi gitti.
Mal işte.
Bir dakika, hangi silah?
Çok mutsuz.
Taramalım var ya benim o.
Canım yakıyor.
O zaman yaksın Furkan. Değil mi yani? Ayıp ediyorsun. Oha çaklık var.
Aldım ben.
Benim çaklatım mı aldın? Ver.
Almadım gerçekten.
Oo burada ışık buldum.
Burada bak.
Flash hider.
Bırak Alp, bırak Alp, bırak.
Oha ışık.
O gerçekten benimdi. Gerçekten.
Shift magazin isteyen.
Sen.
Swift o.
Military balance isteyen.
Sen.
Ben nerede öldüm?
Şurada Ömer. İşte.
Hı.
Ömer kaç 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 kaç. Ömer kaç kaç kaç.
Lan.
Ömer.
Oğlum.
Ben size bıraktım kaçıyorum şu an.
Zaten bir pisliksin çünkü. Oh be, eşyalarım.
Eli Pack buldum, ben aldım.
Gerçekten.
Gerçek.
Yani.
Vagina buldum.
O ne lan?
Bilmiyorum. Adı Vagine'ydi. İğne. Bak böyle.
Oha, oha, oha. Canım bir. Canım bir.
Geber.
Giber. <laughs> Aynen. Giber.
Radyasyonumu sıfırladı.
Ney?
Ömer. Şşş.
Ne?
Vagina diye bir şey kullandım.
Vakino. Radyosunu sıfırlayan şey işte.
Ben de
Çıplak çıplak şey giydim. Polis armor. Kim polis armor ister? Tabii ki de hayır.
Swift Magazine, Army Photograph.
Arkadaşlar bundan sonra belki robo, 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 ro, boru craft çekeriz.
Robot silah.
Ya boru craft işte. En sonki
Oha, beleşe silah.
Ya o benim, bırak ya. Ya benim silahım. Vermezsen aklına rağmen. Ya ver silahımı.
ben.
Ya versene.
İlk crossbow benimdir. Herkes bunu öyle bilsin.
Alp ver. Alp ver şu silahı.
Of şu silah.
Allah silahına.
Of be şu silah bak.
Eğer mermisi yoksa döverim seni. Ver lan kendi silahımı. Benim silahımı ver Alp.
Yes no, yes no.
O senin silahın.
Yemin et.
Benim silahımın da mermisi yok. İstiyorsan al.
Göster. Hani? Göster.
Oha o ne lan?
Alp ver.
Şşt, elimde ne var? Ruat.
Alp silahı ver.
Şşt, abi. Şşt, Ruat bir şey bir şey ne yaşıyor?
Alp silahı ver.
Şşt, bir sus.
Ya hadi.
Ruat flare ne işe yarıyor?
Kendininkini göster. Kendininkini göster.
Kullanıyorum valla.
Yalan söylüyorsun oğlum.
Oo çok iyiymiş lan.
Senin silahın.
Alp onu yere at, bir bakacağım. Gerçekten seni vereceğim.
Hayır oğlum. Bu silahı ben yere atmam. Şimdi alırsın mı alırsın.
Zaten
İki, onu, onda susturucu, dürbün her şey var. Onun için vermem yani.
yemin et onun oradaki yerdekinin olmadığına.
Yani senin oğlum ya.
Hakkıma rağmen.
Ee,
Senin kadar yalancı görmedim.
bu ne işe yarıyor?
Öyle değil miydi lan? Alp ver çocuğun şeyini.
Ya bu benim benim.
Aa polis üniform.
İyi polise ben de.
Videoda mıyız?
Evet.
Güzel. Ömer kelleni koparır.
Alp çocuğun eşyasını ver hemen.
Verdi. Kendi almadı. Bu benim eşyam. Flash aldı, Tactical, NATO magazin.
Flash'ını aç. Flash'ını aç. Geldik. Alp.
Hah.
Flash'ını yak bakayım onun.
Yakamıyorum ki. Normalde yakılması gerekiyordu.
Alp çocuğun eşyasını ver.
Verdim, kendi almadı.
Yok oğlum, ben bir daha
Sen Antonet'ten mi çıktın?
Evet.
Niye o zaman demedin çıkarım diye? Alp gel.
Tamam.
İşte bu ikisi böyle ağlak arkadaşlar. Ağlak. İkisi de ağlıyor. Anca ağlıyor.
Ne alıyor? Bu ne lan? Olay şey.
Alp arkanda.
Oh.
Söylemesem geberiyordun.
Arkamda! Ya. <laughs>
Çok mu komiksin?
Evet, çok komik.
Evet. Alp balyozumu ver.
Bende yok. Ömer geldi ada zombi.
Alp balyozumu ver.
Bu değil, bende değil.
Balyozum orada kaldı.
Boş ver ya, ne balyozmuş.
Alp'te. Alp'te Ömer.
Bay zombi. Bay zombi.
Alp sende olmadığına yemin et.
Yemin ederim.
Pink Barriers. Ne işe yarıyor? Pink. Çok iyi ya. Bundan sonra Pink Barriers yiyeceğim.
Radyasyonuna bak.
sıfır, dört. Çoğaltmıyor. Enerjini fullüyor. Ve yemeğini iki art azaltıyor. Ya da bir. Furkan sen de değil mi? Furkan şu oyuna gir.
Ya ben asla Alp'te.
Videom kaç dakika oldu?
Ne bileyim.
Fazla olduysa kapatalım. YouTube'a yüklemesi zor.
Yo. Alp.
Ha.
Balyoz sende.
Hayır, bende değil.
Alp'te. Ama Alp, Alp'tedir kesin Alp'tedir. O yalancı der şeydir.
Inventory olsa gösteririm bak, fotoğraf atayım. Skype'a bak, fotoğraf atayım.
Göster tüm itemlerini.
Ben neden senden şüpheleniyorum? Boş ver.
Benim silahımın mermisi vardı. Alp yere koydum. Boşaltıyordum bir şey. Alp aldı.
Ya Ömer fotoğraf nasıl çekeceğim? Göndereceğim.
Boş ver.
Alp yemin et benim silahımı almadığını.
Kendi silahımı attım Furkan. Daha ne istiyor?
Yemin et benim silahımı almadığını. Tamam diyeceğim. Ömer'inkine yemin ettin. Benimkine de et tamam diyeceğim.
Ha sonunda çektim.
Yemin et, yemin et.
Seninki.
Her iddiasına varıp benimkini aldı. Ve hakkımı arama.
Ya Ömer'e atayım bak. Ömer'e güvenirim.
Neyi bana atacaksın?
Bu silah.
Yok ben istemem. Benim var, pompalım var.
Hayır dur Furkan'a göster.
Tamam.
Furkan alır falan diye atmadım. Ah bak.
Tüm silahlarını atama.
Lan oğlum bir barekten var. Başka silah yok lan.
Baksana çocuğum.
İnanmam.
Al oğlum, mermisi yok işte.
İnanmam.
Hadi aç.
Abi. Alp bir şeye eksik mi?
Yok.
İyi.
Leber sistem bankalama sistemleri.
Emin misin bir şeyinin eksik olmadığını?
Hayır.
Sen öyle düşün.
Ne var?
<laughs> Hayır.
Ömer ne aldım bak videoyu izleyip bulurum.
<laughs> Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil.
Hı.
Ne aldın lan?
Balyozumu ver. Onu vereyim.
Balyozum bende değil.
Yemin et.
Furkan sana sus lan.
Yo. Ben sana inanmam ki.
Hmm.
Bak o yüzden sus diyor oğlum.
Oğlum sen de şu oyuna gir. Oğlum.
Alp'in olduğu item yere atılabilen hiçbir oyuna girmeyeceğim.
Tamam. Sen bilirsin.